Sevgi, muhabbet kaynar, yanar ocağımızda. Bülbüller şevke gelir, gül açar bağrımızda. Hırslar, kinler yok olur aşkla meydanımızda. Aslanlar, ceylanlar dosttur kucağımızda. Şimdi delili uyandırması için Avrupa Alevi Birlikleri İnanç Yol ve Erkan Kurulu Başkanımız Sayın Cafer Kaplan Dede'yi buraya davet ediyoruz.
Das Erwecken des Lichts gilt als zentrales Element im Alevitentum und ist ein Kernbestandteil unserer Rituale. Das Licht symbolisiert sowohl das Verborgene als auch die Wahrheit. Wir begrüßen zunächst unseren Geistlichen Cafer Kaplan Dede, Vorsitzender des Europäischen Geistlichen Rats, und im Namen unserer Einheit, unseres Widerstands, unseres Kampfes für Gerechtigkeit und vor allem im Namen unseres gemeinsamen Weges das Licht zu erwecken.
Sevgili pirlerimiz, analarımız, kurum başkanlarımız ve siz değerli canlar, uzak yollardan zahmet çekerek, özü öze bağlayarak, sular gibi çağlayarak Köln'e geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere dünden bugüne kadar süregelen tüm katliamlara, asimilasyonlara ve yok saymalara karşı kadim Alevi yol inancımızı Osmanlı döneminde ve Cumhuriyet'in birinci yüzyılında bedeller ödeyerek bugüne kadar koruduk, koruyoruz ve korumaya da devam edeceğiz. Pirler ve yol talipleri olarak bizler 20 yıllık AKP hükümetinin inancımızı yok sayan politikalarına ve inancımıza yönelik hakaretlerine karşı dün olduğu gibi bugün de hep birlikte mücadele edeceğiz. Seçim süreci yaklaştıkça hükümetin Aleviliğe karşı yeni oyunları tezgahlandığını görmekteyiz. Devletin Alevisini yaratmak için elinden gelen tüm imkanları seferber eden AKP zihniyeti bu temelsiz açılım politikasıyla da sonuç alacağını düşünmektedir. AKP hükümetinin ve ortaklarının son olarak kadim Alevi yol inancımızı küçümseyerek bir torbaya yasanın içine atmasını, Kültür Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı adı altında bir daireye bağlamasını da asla kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz.
7 Kasım'da yol aşkına birlik olmaya şiarıyla Ankara'da pirlerimiz, dedelerimiz, analarımız, babalarımız, başkanlarımız, canlarımız yaptığı toplantıyla inancımıza sahip çıktığımızı tüm dünyaya bir kez daha haykırdık. İsteklerimizi net bir şekilde dile getirdik ama ne yazık ki 8 Kasım'daki mecliste daha üzerinde yarım gün bile geçmeden gece yarısı bir torba yasayla inancımızı Kültür Bakanlığı'nda bir daireye bağladılar. Yüzyıllardır tüm sorunlarını ve hukukunu cemlerinde çözen ve bu kadim inancın ibadetini sadece kültür diyerek geçiştirmek cahillikten başka bir şey değildir. Tüm dünyanın eşitçe bir paylaşımı yapamadığı bu dönemde cem ibadetinde bir lokmayı 40 parçaya bölerek paylaşımcılığı ortaya koyan Aleviliği sadece kültür deyip geçiremezsiniz. Cemimiz öyle bir ibadettir ki senin aklın ermez bu sırra. Şah Hatayi diyor ya, erenler cemine her can giremez, edeb ile erkanı yol olmayınca. Bu inancın mayasında kardeşliği, dostluğu, kadın erkek eşitliğini, bir olmayı, diri olmayı esas alan bir ibadet anlayışı vardır. Dünyada rızasız lokma yenmeyen, rızasız da ibadet yapmayan tek inanç Aleviliktir. Asırlardır bu inancı elinde curasıyla, sırtında heybesiyle köy, kasaba kasaba dolaşarak korkulara ve zulümlere boyun eğmeden, kimseye mihnet etmeden bir hırka, bir lokmaya kadar buraya kadar taşıyan pirlerimiz, ulularımız sizlerin önünde diz çökmedi. Biz de sizin önünüzde diz çökmeyeceğiz. Şu da bilinsin ki vereceğiniz aylığı almayacağız. Devletin dedesi, anası olmayacağız. Kısacası haram lokma yemeyeceğiz. Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonumuzun 7. Olağan Genel Kurulu'nda alınan kararlar ışığında Aleviliği tanımlama yetkisinin evrensel bir hak olarak Alevilere ait olduğunu çok açık bir şekilde belirttik. Eşit yurttaşlık hakkını ön plana çıkararak bu doğrultuda cemevlerimizin ibadet olarak tanınmasını derhal talep ediyoruz. Alevilik inancını küçümseyen bu kanun hükmündeki kararname acilen ve derhal iptal edilmeli ve geri çekilmesini istiyoruz. Alevilik torbaya sığmaz. Alevilik asırlardır gönüllere, vicdanlara, yüreklere sığan bir inançtır. Küçük torbalara sığan bir inanç değildir.
Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu İnanç Yol Erkan Kurulu olarak Alevi yol ve talipleri adına bu haklı mücadelemizi sizlerle beraber daha büyüterek koruyacağız. Bu defa da Köln'de sesleniyoruz AKP hükümetine. Kadim inancıma dokunma, elini inancımın üzerinde çek. Yol cümleden de cümlemizden de uludur diyerek sizleri ve birlikteliğimizi hak aşkına, pir aşkına, Hak Muhammed Ali aşkına, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli aşkına, Hızır aşkına, aşk ile selamlıyoruz canlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Şimdi Türkiye'deki bu karanlık zihniyete karşı Alevi inancını yok sayan, cemevlerini ibadet olarak görmeyen bir düşünceye karşı bugün delilimizi Hünkâr'ın dediği gibi ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyen düşüncemizle birlikte tüm ülke federasyonlarımızın inanç kurulu başkanları, analarımız ve tüm pirlerimiz ve analarımızla birlikte delilimizi bunlara inat Köln meydanında aydınlık için, barış için, kardeşlik için yapıyoruz.
Bugün çok anlamlı bir günde, çok önemli bir günde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Cemevleri bizim ibadethanemizdir. Kimse o inanca, o hakka, o hukuka dilini uzatacak kadar biz kimseye o hakkımızı vermeyeceğiz. Kadın erkek sorulmaz muhabbetin dilinde, Tanrı'nın yarattığı her şey yerli yerinde. Eksiklik noksanlık senin görüşlerinde diyen Hünkar Hacı Bektaş'ın himmetiyle Çırağı Ruşen, Fahri Dervişan, Zuhur İman, Himmeti Piran, Kürşad-ı Meydan, Kanunu Evliya, Gerçek Erenler Demine, Devran Nahü Mümine Yani. Buyur bacım. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Evet. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ya Ali, ya Ali, ya Ali. Çün çırağı Fahri uyandırdı Hüda'nın aşkına, Muhammed Mustafa'nın Ali el Mürteza'nın aşkına, yanan yakılan aşıkların, sadıkların, nebilerin, velilerin aşkına, Kerbela'dan bu zamana kadar ser verip sır vermeyen tüm canlar aşkına, bu çırağımız bu devimizde, bu cemimizde sonsuza dek kılavuzumuz olsun. Yansın yakılsın şehitler Şahı İmam Hüseyin aşkına. Yansın yakılsın Fatıma Zöhra ana aşkına. Yansın yakılsın insanlık uğruna ser verip sır vermeyenler aşkına.
Yansın yakılsın birliğimizin, beraberliğimizin aşkına bu demimizde, bu çırağımız, bu gülbenkimiz bizlere kılavuz olsun. Nur-i Nebi, Kerem-i Ali, Pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Gerçeğe gerçekler demine ümümüne yalim.